Merhaba değerli takipçilerimiz, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye genelinde, hatta dünya genelinde çok fazla uygulanan, hatta uygulamasında öncü olduğum bir aşı uygulamasından bahsedeceğim. Cevizde çivili topraklı aşıdan bahsedeceğim. Neden öncü olduğum diyorum? Çünkü benim izlediğim, gözlemlediğim kadarıyla 10 yıldır televizyon programı yapıyorum ve YouTube'a yeni başladım. İnsanlarımız çivili topraklı aşıdan ziyade boyalı aşı yapıyor ve bu boyalı aşıdaki başarısız tutma oranlarının yüksek olmasından sonra çivili topraklı aşıdaki başarı oranı görülünce birçok kişi buraya doğru kaydı. Yani bunun tabii işin fizyolojik ve bilimsel kısmını da açıklayarak anlattık yapmış olduğumuz çalışmalarda. Biraz daha ince nüanslarına değinerek kendi YouTube kanalıma da böyle bir video çekip bırakmak istedim. Ve atladığım ufak nüanslar varsa diğer videolarda da bu videoda da değinmek istedim. Hızlı bir şekilde değinelim. Cevizde neden çivili topraklı aşı? Birincisi, basit bir yapımı var. Daha pratiktir diğer topraklı aşılara göre. O yüzden kabuk altı çivili aşı yapıyorum ben. Boyalı aşıya göre de biraz zordur çünkü vakit alıyor. Toprak doldurma ve poşet bağlama işlemi biraz uzun sürdüğü için. Ancak kesmiş olduğumuz aşı kalemlerini de çok iyi bir şekilde muhafaza edebildiği için toprak, bundan da şaşmıyoruz. Şimdi geldik, gördüğünüz gibi biz bu ağacımızı birkaç gün önceden kestik. Acı suyunu akıttı, buraları kurudu ve biz şu an 29 Mart'tayız. Bir aşı işlemi yapacağız. Bu yerli bir çeşit Chandler'a çevireceğiz. Burada yapmamız gereken noktalara, değinmemiz gereken püf noktalara değinerek size bilgi vereceğiz. Kesme işlemi kesinlikle faydalıdır birkaç gün önceden. Kökten gelen suyun gördüğünüz gibi akması için. Bazıları diyor ki hocam 3 gün mü, 5 gün mü, 1 hafta mı, 10 gün mü? 20 gün aşmayacak. En erken de 2 gün olacak şekilde ağacınızı aşı yapmadan önce kesebilirsiniz. Yani kestikten 2 gün sonra 18 gün süreniz var. O 18 gün içinde muhakkak aşınızı yapın. Kestik. Gördüğünüz gibi hiç su kalmadı hemen hemen neredeyse. Ve ben burada ağacın gövdesinde yapacağım ilk iş nereye kalemi çakacağım onu seçiyorum. Bunu seçerken de dikkat etmem gereken noktalar var. Birincisi, ben şurayı kesmem. Neden? Kalemi çakacağım yer böyle bir budağa denk geliyor. Kalemin denk geleceği yerlerin temiz, düz ve pürüzsüz alan olması gerekiyor. Ve olabildiğince aslında aşı yukarıdan yapılır. Bu ağaç küçük olduğu için ben aşağıdan yapmak zorundayım. Yukarıda çok kalın bir bölgem yok. Aşağıdan yapmak zorunda kaldığım için, kalın bir yer seçmek zorunda kaldığım için de aşağıyı seçmek zorundayım ve pürüzsüz bir noktayı seçmek zorundayım. Baktığımda da bu ağaca şöyle etrafında da döndüğümde baktığımda en temiz kalem çakılacak iki nokta bu ağacı şuradan kestiğimde şu yanlar olarak gözüküyor. Böyle çakmak istemiyorum. Burada budak var ama şuraların yanları temizdir. Ondan dolayı keseceğim yeri net bir şekilde seçtim. Testeremi aldığımda her zaman söylüyorum, yapılan gördüğüm en büyük yanlış. Böyle çapraz tutuluyor. Böyle çapraz tutuluyor. Yere paralel tam keseceğim noktaya değdikten sonra yere paralel bir şekilde tuttuktan sonra da başlıyorum yavaş yavaş ağacı kesmeye. Burada testere kalitemiz o kadar çok önemli ki sizi aşırı yorabilir ve ağacın kabuğunu kaliteli kesmezse aşıdaki tutma oranımızı da düşürür. Bakın burada hiç zorlanmadım. Testere o kadar kaliteli ki sadece seri bir şekilde testerenin gidip gelmesini sağladım. Ağaç kabuğuna kadar dayandı neredeyse. Burada önemli nokta, son vuruşlara dikkat edin çünkü hızlı bir şekilde keserseniz ve çekerseniz kabuk buradan başlar, yırtılır. Ondan dolayı şu son noktalarda biraz hassas davranarak bunu çıkarıyorum ve atıyorum. Geldik, gördüğünüz gibi ağacımızda herhangi bir ağlama yok. Hızlı bir şekilde bu benim aşı malzemeleri çantam. Çıkarıyorum kalemimi. Hemen aşı kalemini çakacağım yerleri seçiyorum. Buraları ve şu tarafı ve şu tarafı seçmiştim. Yapacağım ilk iş benim aşı kalemini çakacağım şu dış kabuğun üzerindeki bir temizlik işlemidir. Şu kabuğu testere ile keserken biraz pürüzlü bırakır. Ben şöyle hızlı bir şekilde geçeyim. Hızlı bir şekilde şu kabuğu bir alarak daha pürüzsüz ve daha temiz bir hale getiriyorum. Şurayı şöyle bir temizliyorum ve daha pürüzsüz hale gelmesini sağlıyorum. Bir temizledikten sonra çok derin girmiyorum. Bazıları çok derin giriyor. Buradan kaynamaya başlar kalem. Bu yanlış bir işlem. İlk çizgimi çekiyorum. Ben buna kılavuz çizgi diyorum. Şuradan ilk kılavuz çizgimi çekiyorum. Burada herhangi bir şey almıyorum. Bakın ağacın kalınlığına göre kalem seçilir. Bu ağaca çok kalın kalemler seçilmez. Yani şu kalınlıkta ve her zaman söylüyorum ki kalem seçiminde çok başarısızız. Çok büyük kalemler çakmak size aşıda büyük başarı oranı getirmez. Aşı kalemimi alırken ben neye dikkat ediyorum? Bakın 3 göz olsa yeter. 1, 2, 3 göz. Üçüncü gözün üzerinden gözün arkasına çapraz bir şekilde yine kesiyorum.
Gördüğünüz gibi. Ve son bırakmış olduğum bu üçüncü gözün de arkasından şöyle kalem, bakın böyle tutuyorum, şu göz her zaman şuraya bakacak, bileğe doğru. Şu gözün arkasından da şöyle kalem açacağım kadar boşluk bırakıyorum ve kesiyorum ve kalemimi açıyorum. Bakın kalem açarken kalem tutuş pozisyonu çok önemli. Şu şuraya bakmalı. Gözün arkasına kestiğimde kalemin açacağınız yer bakın şu gözün arkasına denk gelmeli. Neden? Şu gözü çakarken göz içe değil dışa baksın. Çünkü bu büyürken ağacın içine doğru girmesin şu göz. Şuraya doğru büyümesi için şu kalemi benim şöyle açmam lazım. Kalem açma bu işin en püf noktasıdır. Şuraya doğru, şu gözün dışına doğru gelecek bir şekilde şuradan açıyorum. Elimde tuttum, işaretledim. Olabildiğince en kısa hamlelerle, olabildiğince en kısa hamlelerle açtım. Şu gözü öldürebilirsiniz. İki tane göz yeter. Aşı tuttuktan sonra üzerindeki iki tane göz yeterli oluyor bana. Şunu da hafifçe temizledikten sonra şu köşelerinde bir pürüz kalmadı. Bu bıçağın kalitesiyle de önemli. Gördüğünüz gibi ben şuraya çaktığımda gözüm artık dışarı bakıyor. Şu kalemimi açtıktan sonra şuraya getiriyorum. Bakın şu kabuğu açmıştım. Sıra geldi buraya. Tam ölçüsüne göre aldım. Buranın çok geniş olması kalemin oturmasını engeller. Çok geniş açarsanız kalem sallanır. Çok dar açarsanız kabuğu patlatır. Aynı tam kalemle aynı kalınlıkta olması lazım şu çizginin. Şu üstten göstereceğim. Sıra geldi bir diğer önemli noktaya. Şurada çok hafif bir şekilde kabuğu kaldırmanız, bakın bıçağın ucunu sokun ve çok hafif bir şekilde kaldırın. Ya buraya o kadar yanlış işlemler uygulanıyor ki benim gördüğüm. Spatulayla kazıyan mı dersiniz, tornavidayla delen mi, matkapla temizleyen mi? Neden bu kadar fanteziye giriyorlar anlamıyorum. Burayı matkapla bildiğin hiltiyle temizler gibi temizliyorlar. Hiç gerek yok. Şunu kaldırdıktan sonra şu kalemin ucunu hafifçe atın buraya ve yavaşça çakın. Kendisi gördüğünüz gibi zaten otomatikman kalkıyor. Kalemle aynı kalınlıkta olduğu için de sadece gittiği noktaya atıyor. Bakın şurada çakacağımız nokta açtığımız yere kadar denk gelsin.
Şu noktaya kadar girmesi yeterli oldu. Gördüğünüz gibi iyi bir şekilde de oturdu. Ve bu saatten sonra yapacağımız işlem sadece çivilerini çakmak bu kalem için. Şimdi buraya geldiğimizde şu kabuğun rahat bir şekilde kalem tarafından ayrıldığını zaten görüyoruz. Kalemin kendisi açtı. Ekstradan bir şeyle kazımanıza gerek yok. Ben burada yapılan en büyük hataları şu olarak gördüm. Çivi seçiminde çok büyük çiviler seçiliyor. Bu da büyük bir yanlış. Ben her zaman çivi seçerken en ince çivileri seçerim çakma konusunda. Geldik şuraya. İlk önce üstteki çiviyi çakarım. Alttaki çiviyi değil. Çok yukarıdan da çakmayın ve kalemin ortasına denk gelmeye özen gösterin. Kalemin köşesine denk gelirse kalemi yarabilirsiniz. Tam kalemin ortasına gelmesine dikkat edin. Bu işlem tamam. Sıra geldi diğer kalemin ayarlanmasına. Diğer kaleme geldiğimizde ise ben neye özen gösteriyorum? Aynı boyda olsunlar, yine üç göz üzerinden olsunlar ve şu göz hemen hemen buna denk geliyor. Bu gözün arkasından kesiyorum. Bu gözün arkasından kestim. Yine aynı şekilde şöyle durması için böyle çapraz bir şekilde kesmem gerektiğini anladım. Ve öyle de keseceğim şimdi. Her zaman şu açma işleminde söylerim. Pürüzsüz kesmeye, açmaya özen gösterin. Bu işlerde kullandığınız aşı bıçağının kalitesi çok önemli. Pürüzsüz açmak istiyorsanız bunu gerçekten iyi seçmeniz lazım. Gördüğünüz gibi çaktığımda göz yine dışarı bakıyor ve hemen hemen aynı boydalar. Bu önemli bir nokta. Geldim yine tekrardan hızlı bir şekilde. İlk önce kılavuz çizgimi attım. Burada kalemi tutmaya gerek yok yanında. Şöyle getirip tuttuğumda kalemin kalınlığına göre şunu seçtim. Şu kalınlığı seçtim ve bıraktım. Hızlı bir şekilde kabuğunu ayırmak için de şöyle hafiften bir yüzdürüyorum bıçağı. 2-3 kere de yapabilirsiniz. Şöyle hafiften ucuyla, bıçağın burnuyla kaldırıyorum. Çok da fazla zorlamıyorum. Zaten hafif su yürümesi yeterli oluyor. Şöyle çektikten sonra da böyle hafif hafif çakıyorum.
Gördüğünüz gibi böyle yeterli oldu bu mesafe. Bundan sonra şuradan çiviyle çakacağım ve gözlerim dışa bakıyor. Hiçbir problem de yok. Eşit boydalar. Ve ben bunları direkt daldan kestim, getirdim, vurdum. Kendilerini de gösterdiler. Şimdi geldik diğer noktada buralara da çiviyi çakmaya. Yine kalemin ortasına denk gelecek şekilde önce üstteki çiviyi çakıyorum ve sonra alttaki çiviyi çakıyorum. İki tane çakarım her zaman. Ağaçta bir ağlama yok. Daha önceki videolarda görebilirsiniz. Ağlama oluyorsa genelde buralardan çizikler atıyorum. Herhangi bir ağlama gözükmediği için de ağaçta herhangi bir çizik atmaya da gerek yok. Tepesi olduğu gibi kuru. Hızlı bir şekilde poşetleme işlemine ve topraklama işlemine geçeceğim. Bunlar da çok önemli noktalar. Bunlarla ilgili de püf noktalara değinmek isterim. Burada poşet seçimi çok önemli. Poşet seçiminde her zaman buraya çok büyük ve çok küçük denk gelecek poşetlerden uzak durmak lazım. Bu benim daha önceden burada 3 çeşit var. Bildiğim bir poşet. Aslında fidan tüplemede kullandığımız poşetler bunlar. O yüzden altını kesiyorum aşıda kullanırken. Bu poşet kalınlığı yeter. Poşeti seçerken dikkat etmem gereken nokta, şöyle geçirdiğimde, baktığımda, gözler dışarı kaldığında arkasına rahat toprak doldurabileceğim boşluk var mı? Bakıyorum, var. O zaman bu poşet büyüklüğü benim için yeterli. Şöyle de açıp baktığımda şu aşı yapacağım yerin en az 2,5-3 katı büyüklüğü olsun isterim. Rahat toprak doldurmak için. Poşet bu işlerde çok önemli bir nokta. Alttan bağlamam için biraz ipe ihtiyacım var. Bundan dolayı hemen ipimi ayarlayacağım. Poşetimi gördüğünüz gibi geçirdikten sonra şu, bakın, tam bağlayacağım yeri seçmek önemli. Çok yukarıdan bağlamayın. Kalemlere zarar verirsiniz. Çok aşağıdan bağla, yani şunu çok yukarıdan bağlarsanız kalemler çok içeride kalır. Çok aşağıdan bağlarsanız da kalemler çok dışarıda kalır. Çok tatlı bir kıvamda olacak şekilde ayarlayın her zaman poşetinizi.
Şu kıvam, bakın ben şöyle her zaman nereden baksanız 0'a 0 denk gelecek şekilde ayarlıyorum. Çünkü toprak yiyince biraz aşağıya gidecek. Kaleme göre ayarlarım. Şöyle 0'a 0 denk gelecek şekilde ayarlarım. Bağlayacağım yeri seçtikten sonra da direkt hızlı bir şekilde bağlarım. Çünkü toprağı yedikçe aşağıya doğru bir poşette düşme olacak. Bunu engellemek için de en güzeli biraz 0'a 0 ölçü almak. Geldik şimdi toprak doldurma işlemine. Toprak doldururken her zaman söylerim. Çok ıslak da olmasın, çok kuru da olmasın. Bundan dolayı çok çamurlu topraklardan uzak durun. Topraklama işleminde en az böyle bir iki kere durmanız lazım. Çünkü toprağı yedire yedire ilerletmeniz lazım. Toprağı oturtmadan ilerlerseniz tam şeklini almaz. Ben böyle en az 3 kere toprağı yedirmeyi bekliyorum. Ve kalemli, bakın büyük poşet kullanmak zorundasınız. Çünkü kalemlerin arkasına toprak girmeli. Neden kalemlerin arkasına toprak girmeli? Bu çok önemli bir nokta. Kalemler poşete çok yakın olursa poşetin sıcağı yakar kalemi ve su kaybetmesine neden olur. Bundan dolayı önemli bir noktadır. Büyük poşet seçin. Her zaman büyük olsun, küçük gelmesin ama. Büyük olmasının avantajı vardır ama küçük olmasının dezavantajı vardır.
Gördüğünüz gibi biraz daha iyi doldurduk. Biraz daha altı da sağlam oldu, üstü de sağlam oldu. Ve oturdu, poşet de kendini gösterdi. Sağlıklı bir işte oldu. Gözlerim dışarıda. İkisi de dışa bakıyor. Tuttuğu anda dışarı doğru bir gelişim olur. Birbirine girmez bunlar. Biraz daha atacağım ve son işlemi yapacağım. Neden önemli bu kadar toprak doldurma işlemi? Kalemlerin kendi nemini kullanması için çok önemli. Şimdi gördüğünüz gibi kalemim artık operasyon noktası. Hem kestiğim yer nemini korur, hem çaktığım yer nemini korur. Bundan dolayı da ben her zaman topraklı aşı öneriyorum. Gözlerim sağlıklı bir şekilde dışarıda kaldı, büyür ve gider. Bakın 0'a 0 ölçü aldım, bu kadar indi. Biraz daha büyük poşet kullansaydım tam göze sıfır denk gelirdi. Yeterli. Bu gözlerim dışarıda kalsın. Gördüğünüz gibi aşıyı da yaptık. Aşı işlemimiz tamam. Buralarına hemen bir aşı macunu süreceğim ve işlemim büyük bir oranda tamamlanmış olacak. Burada aşı macunumu getirip göze denk gelmeyecek bir şekilde şöyle sürüyorum, boşluk kalmayacak bir şekilde. Gördüğünüz gibi buralara da sürüyorum. Herhangi bir soğuk girmemesi için, hastalık veya zararlı girmemesi için. Buraya da hızlı bir şekilde aşı macunumu sürdüm. Ve aşı macunu sürme işlemi bittikten sonra da artık aşımızın tutmasını bekleyeceğiz. Ve şöyle bir bilgi vereyim. Genelde bana sorulan sorular. Bu poşet ne zaman çıkacak? Şöyle birkaç tane de delik açıyorum. Fazla su tutmasın toprak, çürümesin kalemler içeride. 4 tane yeter. En çok sorulan soru bu aşı tuttuktan sonra ne zaman çıkacak bu poşet? Haziran'ın sonuna doğru, bazen Temmuz'un ortasına doğru mevsimine göre çıkarıyorum. O tarihlerde poşetleri çıkarabilirsiniz. Aşılar tuttuktan sonra nasip olur da ömrümüz olursa yazın biz bu aşıda diğer uygulamaları da göstereceğiz sizlere. Yine video çeker gösteririz. Bu arada aşı yaparken kullandığımız tüm malzemelerimizi aşı çakısından aşı macununa, poşetine, kalemine kadar web sitemizden temin edebilirsiniz.
www.areltarim.com web sitemize girerek ürünlerimizi inceleyebilir. Aşı ile ilgili de ürünlere ulaşabilirsiniz. Biz genelde aşı ile yapmayla ilgili sadece kendi işimizi yapıyoruz. Fidan aşılarken vesaire temin ediyoruz. Üreticilerimize de uygun bir şekilde olsun diye de web sitemize de koyuyoruz, satışını yapıyoruz. Üreticilerimizin aşıyla ilgili çalışmalarındaki en önemli püf noktaları anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olabilmişizdir. Çok fazla verimsiz ağacımız var ülkemizde. Bunlar ya da ülkemizdeki en büyük problem, alıyorsunuz Chandler diye yerli çeşit çıkıyor. Maalesef yaşanan üzücü manzaralar. Bu manzaralara karşı da çözümümüz bu şekilde ancak bizim. Aşıyı öğrenmek gerçekten çok basit bir şey. Çok izleyenlerin gözü korkmasın. 1, 2, 3 derken 4. de eliniz oturuyor. Açın videoyu izleyerek 3 kere 4 kere yapın. Eminim net bir şekilde sizler de öğrenirsiniz. Bundan 6 yıl önce çekmiş olduğum bir video var. Açıklama kısmında linkine bırakacağım. 400 bin 500 bine ulaştı Çiftçi TV'de çektiğim bir aşı, çivili topraklı aşı videosu. Oradaki yorumları okuyun. Gerçekten birçok kişi videoyu izleyerek aşılarında %90'a yakın başarıyı elde etti. Yaşanmış bir tecrübe bu. Ondan dolayı anlatıyorum. Sizler de elde edebilirsiniz. Çok zor değildir. Yeter ki püf noktalarına özen gösterin. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.